Merhabalar, umarım herkes keyifli ve sağlıklıdır. Evet arkadaşlar, geldik 14 Haziran Cumartesi gününe. Yani LGS'den bir önceki güne. Sanki daha dün bir sene varmış gibi geliyordu. Şimdi ise sınav günü geldi çattı diyebiliriz. Videoya geçmeden önce şimdiden herkese bol başarılı ve güzel geçen bir sınav süreci diliyorum. Umarım çaba gösteren, hakkıyla emek veren ve elinden geleni yapan her öğrenci sınav salonlarından yüzlerinde kocaman bir gülümsemeyle çıkar diyorum. Bugün sizler için hazırladığımız içerikte son gün neler yapmalıyız, neler yapmamalıyız bunlardan bahsedeceğiz. Buradaki amacımız sınav öncesi son gününüzü hem zihinsel hem de duygusal olarak dinlenerek geçirmenizi sağlamak olacak. Özellikle en çok sorulan sorulardan bir tanesi olan hocam son gün ders çalışmalı mıyız veya çalışırsak neler yapmalıyız sorusunu cevaplayarak başlamak istiyorum. Şimdi bu sorunun net bir cevabı olmadığını söyleyebiliriz. Fakat burada önemli birkaç noktaya değinmekte fayda var. Öncelikle en baştan yeni bir konu öğrenmek artık riskli olabilir. Bunun yerine önceden çıkardığınız notlarınızı gözden geçirebilirsiniz. Formüller, taktikler veya eğer varsa konuyla ilgili ipuçlarına bakabilirsiniz. Bunun dışında önceden çözdüğünüz sorularda kaçırdığınız noktaları veya yanlış yaptığınız sorulardaki hatalarınızı kontrol edebilirsiniz. Bir diğer önerim ise son günde deneme çözmek veya deneme analizi yapmak kaygınızı arttırır. O yüzden bu durumda riskli olabilir. Zaten şimdiye kadar denemelere girdiniz. Soru çözümleri yaptınız. Hocalarınızı dinlediniz. Artık sadece sınava odaklanmanız daha sağlıklı olacaktır. Sınava gireceğiniz lokasyonu, okulu, sınav salonunuzu ve hatta eğer imkanınız varsa sıranızı önceden görmeniz faydalı olacaktır. Sizlerin de bildiği gibi kaygı geleceği bilememek veya tahmin edememek olduğu için en azından sınav yerinizi önceden görmek, ayrıca sınav günü daha önce geçmiş olduğunuz yollardan geçmek, bildiğiniz bir yere gitmek sizi daha rahat hissettirecektir. Ayrıca günlük rutininizin dışında sizi hem fiziksel hem de zihinsel olarak yoracak aktivitelerden uzak durmalısınız. Örneğin ağır sporsal faaliyetlerde bulunmak, uzun yürüyüş ve koşular, gerilim veya korku içerikli dizi filmler izlemek gibi aktiviteler veya çok uzun süreli telefon kullanımı sizi yoracağı için sınav anında dikkat ve konsantrasyonunuzla ilgili sorunlar yaşamanıza sebep olur. Bunlar yerine sakin, rahatlatıcı içerikler izlemek veya müzikler dinlemek, nefes egzersizleri yapmak, meditasyon gibi aktiviteler yapmak veya kısa doğa yürüyüşleri ve temiz havada yürüyüş gibi aktiviteler sizi daha sağlıklı hissettirecektir. Sınav sabahına hazırlık yapmak da son gün yapılması gerekenler listesine eklenmelidir. Sınava girerken gerekli olan tüm evraklar hazırlanmalı, sınav anında kullanacak olan materyallerin kontrolü yapılmalıdır. Peki yanınıza ne alacaksınız? Bunlardan bahsedelim. En az 2 kurşun kalem, silgi, Kalem tıraş, kimlik ve etiketi çıkartılmış şeffaf pet şişe su. Bir de sınavda giyeceğiniz kıyafetleri akşamdan hazırlamak sınav sabahı size zaman kazandıracağı için önemlidir. Özellikle hava durumuna uygun, ne çok sıcak tutacak ne de üşütecek kıyafetler seçmemelisiniz. Bunun yanında dar veya rahat hareket etmenizi engelleyecek kıyafetlerden de uzak durmalısınız diyebiliriz arkadaşlar. Gelelim uyku konusuna. Uyku dikkat ve konsantrasyon için olmazsa olmazlardan. Bu yüzden sınavdan önceki gece erken uyumaya özen gösterilmelidir. Bazı öğrenciler erken uyuması gerektiği düşüncesiyle erkenden yatağa gittikleri için uykuya dalmakta zorlanabiliyorlar. Bu noktada uyuyamasanız bile paniğe kapılmadan sadece dinlenmenize odaklanmanız gerekir. Ayrıca uykuya geçmeye çalışırken zihninizden sınavla ilgili bir sürü düşünce geçebilir. Bu durum sizi rahatsız edecek seviyeye geldiğinde de nefes egzersizleriyle dikkatinizi ve düşüncelerinizi nefesinize odaklamaya çalışmalısınız. Bu sizi bir nebze olsa da rahatlatacaktır. Ayrıca uykuya geçmeden en az yarım saat önce teknoloji kullanımı sonlandırmış olmanız gerekir arkadaşlar. Uykuya rahatlıkla geçmenize engel olacak bir sebep de çok ağır, yağlı veya fazla şekerli yiyecekler tüketmek. Bu sebeple daha hafif, rahatsız etmeyecek sağlıklı besinler tüketilmelidir. Aynı zamanda sınav sabahı her zaman yediklerinizin dışına çıkmadan kahvaltınızı etmeniz de daha sağlıklı olacaktır arkadaşlar. Sıradan bir gün geçirmeye özen göstermelisiniz. Yani her zaman yaptığınız şeyleri sınava son gün kala da devam ettirmelisiniz. Yeni bir şeyler denemek, farklı ortamlarda bulunmak veya daha önce deneyimleyemediğiniz aktiviteleri gerçekleştirmek sizi hem fiziksel hem de zihinsel olarak yoracağı için olumsuz etkileyebilir. Özellikle zihninizde felaket senaryoları çizmekten kaçının. Örneğin sınav kesin zor olacak, kesin başarısız olacağım, bu sınavı kazanamazsam ben bir hiçim gibi olumsuz düşüncelerden uzaklaşın. Şunu unutmayın ki hiçbir sınav sizin değerinizi ölçmez. Telefon kullanımını en aza indirmenizi istememizin temelde sebebi sınavla ilgili gerçeklik payı olmayan haberler veya duyurular almanızı engellemektir. Özellikle toplu grup mesajlaşmalarında geçen arkadaşlar bu sene sınav zor olacakmış, Türkçe'de de çok kazık sorular varmış gibi konuşmalar sizi olumsuz etkileyecektir. Bu yüzden özellikle son günlerde bu tür konuşmalar olan ortamlardan uzak durmalısınız. Bir de sınavla ilgili haberler, duyurular veya yorumlar sizi heyecanlandırıyorsa takip etmeyin. Zaten eğer bilmeniz gereken veya haberdar olmanız gereken bir durum varsa öğretmenleriniz veya aileniz zaten sizi bilgilendiriyor olacaktır. Bu konuda da endişeniz olmasın lütfen. Yapmanız gereken bir diğer şey ise sınav sonrasında plan yapmamak. Arkadaşlarınız veya ailenizle yaptığınız planlar sınav anında aklınıza geldiğinde dikkatinizin dağılmasına sebep olacağı için sizi olumsuz etkileyecektir. Size iyi gelen, sizi destekleyen insanlarla vakit geçirmeye özen gösterin. Size sürekli olumsuz deneyimlerinden, kötü anılarından bahseden kişilerden lütfen uzak durmaya çalışın. Örneğin sana güveniyorum, elinden geleni yapacağını biliyorum gibi cümleler kuran insanlar sizin motivasyonunuzu arttıracağı için sınav anındaki başarınızı da olumlu yönde etkileyecektir. Artık ya eksik yaparsam, ya matematikte çok yanlışım çıkarsa, ya kaydırma yaparsam gibi olumsuz düşünceleri bir kenara bırak ve kendine şunları söyle.
Elimden geleni yaptım, kendime güveniyorum, başaracağım. Çünkü sen zaten sorumluluklarını yerine getirdin, bu süreci sağlıklı bir şekilde yürüttün. Şimdi artık tek yapman gereken sınav sabahı kalkıp sınava girmek. Bir de sizler için sınav sonrası neler yapılması gerektiğiyle ilgili bir video içeriği hazırladık. Sınavdan sonra da bu videoyla birlikte karşınızda olacağız. Şimdiden verdiğiniz emeklerin karşılığını alacağınız, başarının sizinle olacağı bir sınav geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.